Olgun Sağlam, Albox Yönetim Kurulu Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı'na döneceğim. Merhabalar.
Merhabalar Zeliha Hanım.
Şimdi Suudi Arabistan'la e, bir Riyad'da e, Türkiye e, Suudi Arabistan İş Forumu gerçekleştirildi. Burada da Ticaret Bakanı Mehmet Muş Riyad'daydı. Şimdi tabii bizim Suudi Arabistan'la ilişkilerimiz yani tarihi boyunca inişli çıkışlı oldu ama ticaret hep devam etti. Bir sürede olsa belki kesintiye uğrasa da. Şimdi en çok ticaret yapılan sektörler aslında Suudi Arabistanlarla mobilya, halı, inşaat gibi e, malzemeler, demir bu, bu burada buralardan devam ediyor. Anlaşmalar da imzalandı. Öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz bu görüşmeleri, onu merak ediyorum. Ne kadarlık bir hacimden bahsedilebilir önümüzdeki e, yıllar içerisinde ticaretimiz açısından? Buyurun.
Evet, geçmişte aslında alışık olduğumuz bir coğrafya ve bu coğrafyadaki tüketicilerin de bizlere bu manada bir alışkanlıkları vardı. Ve e, işte bundan yaklaşık beş yıl öncesine kadar diyebileceğimiz tarihte ilişkilerimiz çok iyi olduğu dönemlerde hem mobilya sektörü açısından hem de genel manada aslında yapı sektörüyle ilgili ciddi bir e, hacimimiz vardı. Şimdi yapılmış olan bu yeni anlaşmayla birlikte hem e, dağılan ve değişen bu pazar ekonomisinde bizler de Suudi Arabistan'daki pazarda aslında yeniden gücümüzü ortaya koyabileceğimiz bir süreci yaşamış olacağız. E, bu atılmış olan yeni adımlarla birlikte e, geçmişe dönülük e, baktığımızda e, biz mobilyacılar olarak aslında sahada e, olabildiğince fazla Türk mobilyası vardı. Yaşanılan bu sorunlardan dolayı belli bir oranda bunlardan uzak kalmıştık ama yine o ilişkilerimiz aslında devam ediyordu. E, bu ticarete belki dönüşmüyordu ama bu duygusal bağ iki halk arasında devam ediyordu. Bugün e, yakın zamanda da yapılmış olan bu iletişim ve istişare sonucunda da e, yaklaşık dört yüz elli firmayla orada bulunarak aslında sektörün ne kadar geniş olduğunu bu yapılmış olan toplantıda gördük. Geri dönüşleri de bu manada hızlı bir şekilde bizim imalat sektöründeki bütün paydaşlarımıza hızlı bir şekilde reaksiyon gösterecektir. E, bu planlanmış olan aslında hedeflediğimiz daha doğrusu mobilya sektörüyle ilgili altı altı buçuk milyar dolarlık ihracat rakamına ciddi bir etki sağlayacağını e, düşünüyorum. Bu da ülkedeki mobilya üreticilerinin e, zaten kapasitelerini arttırarak çalıştığı bu dönemde e, daha da fazla belki yatırım da yaparak e, yine yeni yılda, yani bulunduğumuz iki bin yirmi üçün ilk yarısını tamamlayacağımız bu e, dönemde daha fazla üretim yapma e, şansı da doğmuş olacak. E, bu pazarın bizim için geçmişteki önemi kadar bugünkü önemi de çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Ne kadarlık bir artıştan bahsedilebilir? Ben bu yıl için değil de genel itibariyle önümüzdeki beş yıl içinde diye sormak isterim bunu.
Yani Hay hay. Tabii e, buradaki geçmiş dönemlere baktığımızda yaklaşık yüzde yirmiye yakın kısmını aslında mobilya ihracatında sayabileceğimiz altı ülkenin içerisindeydi Suudi Arabistan. E, bu da bizim üretimimizi, ihracatımızı özür dilerim, yaklaşık yüzde yirmisine yakın kısmını karşılıyordu. Bugün itibariyle işte bu yapılacak olan yeni anlaşmalarla, ticari olarak yapılacak olan yeni anlaşmalarla önümüzdeki yıla daha da fazla etki edecektir ama bu, bu yıl itibariyle baktığımızda bu hedeflediğimiz altı buçuk milyar doların tahmin ediyorum ki yedi yedi buçuk milyar bandına gelebileceği umudundayız. Çünkü geçmişten biz bu pazardaki gücümüzü biliyoruz ki bu yüzde yirmilik bir oran biz üreticiler için değerli bir oran olduğunu düşünüyorum e, Zeliha Hanım.
Peki e, önümüzdeki süreç içerisinde burada şimdi gördüğüm kadarıyla üç ticari işbirliği anlaşması imzalandı Türk İş Dünyası temsilcileri arasında. Bu işbirlikleri anlaşmalarında artış bekler miyiz biz süreç içerisinde?
Tabii e, bir reaksiyon gösterilecek. Bu kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede tam şu kadar rakam dememiz pek doğru olmayacak belki ama bizler e, sanayiciler olarak buradan çıkacak sonuç doğrultusunda e, bizdeki geçmiş dönemdeki taleplerin bu manada yine aynı şekilde devam edeceğini ve onun için de az önce ifade ettiğim gibi yaklaşık yüzde yirmilik bir oran olarak bizim ihracat rakamlarımıza bu yıl sonuna doğru yansıyacağını düşünüyorum. Çünkü bizler e, kapasite raporları daha yayınlanmadı gerçi ama geçtiğimiz yıla nazaran e, deprem olmuş olmasına rağmen yetmiş beş nokta ikilerdeyiz e, aslında ikinci ay itibariyle. Bu e, yeni açılan ticaret yolu diyebiliriz, yeniden işbirlikleri diyebiliriz. Bu yeni e, kapasite raporlarına da yansıyarak aslında ne kadar arttı, arttığını hemen üçüncü, dördüncü ayda görmeye başlayacağımızı umut ediyorum.
Olgun Sağlam, çok teşekkür ederim size. Kolay gelsin.
Ederim. İyi akşamlar.